A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, canlı yayında yandaş gazetecilere kendisi için daha fazla çalışmaları yönünde talimat vermişti. Önceki akşam Kanal D, C N N Türk ortak yayınına katılan Erdoğan, burada iktidara yakınlığıyla bilinen gazetecilerin sorularını cevaplamıştı. Abdülkadir Selvi'nin muhalefet şehir hastaneleri konusunda eleştiri yöneltiyordu, şimdi kesildi, nasıl açıklıyorsunuz, sorusu üzerine Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan'ı işaret eden Erdoğan, "Vallahi Abdülkadir Bey köşenden gereğini yapacaksın. Ahmet Bey gereğini yapıyor," sözlerini kullanmıştı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, sosyal medya hesabından Erdoğan'ın yandaş gazetecilere yönelik talimatını ti'ye alan bir paylaşımda bulundu. Kılıçdaroğlu, "Erdoğan haksızlık etmişsin Abdülkadir Selvi'ye. Arkadaşlarım saymış, son bir yılda Hürriyet gazetesindeki köşesinde, hakkımda yüz altmış sekiz yazı yazmış," dedi. Kılıçdaroğlu paylaşımı şu şekilde. Erdoğan haksızlık etmişsin Abdülkadir Selvi'ye. Arkadaşlarım saymış, son bir yılda Hürriyet gazetesindeki köşesinde, hakkımda yüz altmış sekiz yazı yazmış. Mahkemeden uzaklaştırma kararımı çıkartsam diye düşündüm. Gözü benden başka hiçbir şey görmüyor, şeklinde konuştu.